Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Bir dakika, bir dakika. Buyurun, şöyle vereyim. Şöyle şöyle daha yakın, basmayın.
Galoşları ayakkabının üzerine giysem...
Olmaz, olmaz. Yani yırtılırsa bütün mikroplar yere dağılır. O yüzden lütfen böyle giyerseniz.
Kusura bakmayın, size anlattım ya yolda.
Tamam, tutabilir misiniz?
Tabii tabii. Sağ olun, biliyorsunuz durumu.
<laughs> Olsun.
Ah, eline kolonya. <clears throat> Bir de şunu vereceğim ben size. Bir de bunu giyersiniz.
Ay yok artık, mümkün değil. Benim resmi cübbem var. Onu giyemem.
İyi de biz bunu bulana kadar neler çektik biliyor musunuz? Yıkadık, ütüledik. Eğer siz bunu giymezseniz ablam hayatta evlenemez.
Pekala. Onu da giyeceğim.
Sağ olun.
Bir şey yok.
Sağ olun, bir saniye. Ha, onu giyin.
Tamam.
Evet, içinde kaldı. Kapıya mı? Kapıya.
Aldım ben, tamam.
Tamam, sağ olun, sağ olun. Ben kolonya vereyim bir de size ona dokunmadan.
Peki, tabii. Tamam. Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun.
Tamam.
Geç, geç, geç.
Tamam, tamam.
Buyurun. Teşekkürler. İçmeyeyim daha fazla.
Şeyi de var. Kesimi de hani.
Pardon. Nikaha başlayalım isterseniz. Kardeşiniz gelmeyecek belli ki.
Gelecek benim kardeşim. Gelecek, gelmek zorunda. Naci ne olur biraz daha bekleyelim. Ne olur.
Tamam Safiye. Biraz daha bekleyelim lütfen. Bizim için çok önemli.
15 dakika daha o zaman. Çünkü buradan başka bir nikaha gitmem gerekiyor. Yalnız benim gerçekten hiç vaktim kalmadı.
Kızım, duydun mu memur hanımı?
Değerli konuklarımız, Safiye ve Naci çiftimizin nikah törenleri için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Yok anam yok. Bu nikahtan hayır mayır gelmez. Herkesin suratı beş karış.
Yaptığınız başvuruda evliliğinize mani yasal bir durum olmadığı incelendi. Şimdi bir kez de şahitlerimiz ve konuklarımız huzurunda tekrar etmenizi isteyeceğim.
O zaman sen de bana söz ver. O gün yanımda olacaksın ve elimi tutup ablacığım testi geçti. O seni çok mutlu edecek diyeceksin. Yoksa evlenmem ve bu evde sonsuza kadar dururum ve asla gazoz içemem. Ve bunun sorumlusu da sen olursun.
Hayır abla, öyle bir şey olmayacak işte.
O zaman bana söz ver. O gün iki elin kanda da olsa yanımda olacaksın. Söz mü?
Söz.
Naci Ataç'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Affedersiniz. Nikahı ertelememiz gerekecek.
Ben size eşlik edeyim, buyurun.